Bunca işimin arasında seni elinden tutup buraya getiriyorum. Neden? Böyle süklüm püklüm olma kızım, biraz girişken canlı kanlı ol diye. Hadi bak ne güzel oynuyorlar kızım, sen de oyna.
Ya of git artık şuradan ya.
Kızım o kadar hızlı koşma diye ben sana kaç kere diyeceğim. Bak sonra terleyeceksin, zatürre olacaksın. Bak şimdi de bu alete binmeye çalışıyor. Kızım bundan düşüp bir tarafını kırarsan ne yapacağız sonra? He? Bak geçen sefer de buna bindin, bu tahterevalli gibi şeye. Sonra pantolonun cart yırtıldı kızım. Ay!
Of yeter artık artık.
Kızım o çocukla ben sana daha kaç kere diyeceğim o çocukla konuşma diye. Ya kuşpalazıysa, ya kaba kulaksa, ya betası varsa beni bunlarla mı uğraştıracaksın? Bak, bak şimdi de kum havuzuyla oynuyor. Kızım geçen sefer bana sen söz vermedin mi oynamayacağım diye. Sonra çöp batar bir de başıma kazıklı kumu olursun he. Bak güneş de var. Şimdi güneş çarpar bir de tepe sersemi ol başıma. Kapa şu başını ya, kapa. Ay bugün de çok oynadın, hadi artık evimize gidelim. Allah'ım bu çocuğu hayatım oldu nasıl daha sevgili çocukları ile çok yakından ilgilenen bir ana baba.
Ama
Neriman, Neriman!
Ay of yine ne var ya, bıktım artık.
Gel buraya seni sorumsuz kadın.
Anlamadım.
Ben sana çocuğu sokağa salma, ahlakı bozulur demedim mi? Ya bu yine sokaktaydı.
Yahu dediysen dedim, ne yapayım? Bütün gün deli peşinden koşamam ki. Çok seviyorsan al cebine koy, işe götür.
Çocuğun yanına bir yerde böyle konuşma, senin ağzını yırtarım.
Cart kabak kart.
Bir daha söyle.
Bakmasana öyle sen de yabani kurbağa gibi.
Yabani ve zebani kurban senin anandır.
Rezil herif.
Tüh densiz kadın.
Ahlaksız.
Ulan sen anaysa ben Napolyon Bonaparte'ım.
Sen ne anlarsın be analıktan?
Benim anam anaydı anam.
Hmm, üzerine tuz dök de kokmasın.
Ölmüş ama artık dil bunu atma. Ben senin yuh sana.
Asıl ben senin. Asıl sana yok.
Utanmaz.
Allanmaz.
Cadı.
Hortlak.
Yeter be!
Ne?
Yeter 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 be!
B dedi.
Dedi.
Anlıyor musun şimdi Neriman? Ben sana çocuğu sokağa salma, ahlakı bozulur diye. Bak bugün B diye, yarın Allah korusun ulan der.
Ne yaparız sonra?
Ya.
Allah'a ısmarladık iki gözümün nuru.
Selametle Şemsettin Bey.
Çuf çuf.
Evet Sayın Yargıç.
Aşk ile şevk ile evlenmiştik. Gözümüz dünyayı görmüyordu. Altı kız, altı oğlan çocuğumuz olacak, mutluluk içinde yüzecektik. Ama daha birinci çocukta pes ettik.
Ya sayın hakim, anlaşmamıza imkan yok. Galatasaraylıymış meğerse, ben Fenerbahçeliyim. Ya tulum peynirini seviyormuş, ben nefret ederim. İskambil falına önem veriyor, ben kahve falına. Söyleyin, anlaşabilir miyiz ki?
Tamam tamam. Lafı uzatmanın artık manası yok. Karar. Boşandınız.
Sonunda be, dünya varmış. Sahi,
Peki çocuk?
sahi bir de çocuğumuz vardı. Al senin olsun.
Çocuğu getirin.
Sahi bir de çocuğumuz vardı. Al senin olsun.
Hayır, sen de kalsın.
Öyle deme, annenin evine duruyor.
Oyna, yavaş yavaş oynatacağım. Top şimdi annede, maç hızlı başladı. Anne de maç başlangıcı yapıyor. Baba topu çok iyi karşıladı. Servis sırası şimdi annede. Babaannenin bir boş, babaannenin boşuna arıyor. Arıyor, topu elden çıkardı. Anne havada kaptı ve geri yolladı. Maç gittikçe heyecanlı olmaya başladı sayın izleyenler. Şimdi top sırası annede. Anne dönüyor, dönüyor, dönüyor. Attı. Top yan ağlardan kalabalığa karıştı. Hakem iki tarafı da yenik ilan etti. Haksız da değil. Küçücük bir topa sahip çıkamadılar.
O ne?
Bu ne?
Şu ne?
Neden? Nasıl?
Niye?
Oyun, şaka, maka, falan.
Buyurun.
Filan.
Oku, fizik,
Kimya.
Matematik.
Baba, anne bakın bakın Berrak ruj sürmüş.
Anne, abim aşk romanı okuyor.
Baba, ablam anneme topuklu ayakkabısını giyiyor.
Anne, baba, ben de topuklu ayakkabı giymek istiyorum. Ben de ruj sürmek istiyorum.
Ben de tıraş olmak, aşk romanı okumak istiyorum.
Anneciğim, bugün bulaşığı
Ben yıkayayım mı?
Ay her şeyi kırarsın.
E, kek yapayım öyleyse.
Mutfağı alt üst edersin.
Of babacığım, beni sinemaya götürür müsün bugün?
Vaktim yok.
Tiyatroya götür öyleyse.
İşim çok.
Ben gideyim.
Olmaz.
E, bir arkadaşımı çağırayım bari baba, ne olur.
Ders çalış.
Televizyon seyretsen.
Olmaz.
Yeter ama sizde ya.
Farkında mısın Zülfü? Bu kızda bir anormallik başladı.
Haklısın. Neden acaba?
Vallahi ben anlamıyorum şu gençleri ya.
Bıktım ha.
Ne gençlik ya.
Yok! Yok!
Yeter be yeter. Biz bu mahallede artık kafa dinleyemeyecek miyiz? İnsaf efendim azıcık insaf.
Ay Bilal Abdi Bey, mahalle ortasında top oynanır mı canım? Bizim de bir kafamız var yani, şişti artık şişti.
Biz de genç olduk ama biz böyle değildik. Biz efendime söyleyeyim pişpirik oynardık, dama oynardık, üç taş oynardık.
Biz de çimdik çimdik makarna oynardık. Seksek oynardık çıtımız çıkmadan. Şu hale baksana, oradan bağırıyorlar, yok buradan bir şeyler diyorlar. Yeter de bizim de canımıza kadar geldi.
Hadi eşyaları topla yallah başka yere.
Nereye?
Bize ne? Bir de nereye diye sormazlar mı?
Bir iki görüntü sergileyeceğiz.
Bak, otur, bak. Oturun çocuklar. En son nerede kalmıştık?
Kıl kuyruk kuşunda.
Çok güzel. Par prensibi olup çok mütevazı bir konudur. Bak, kıl kuyruk kuşu iki ayaklı ama uçabilen bir kuştur. Ortalama yumurtası elli iki gramdır.
Evet.
Yavrum niye dinlemiyorsun?
Ya aslında benim rolüm yoktu burada ama.
Kağıdın kalemin nerede yavrum?
Unutmuşum hocam.
Kendi evde unutsaydın yavrum.
Çok haklısınız hocam.
Ben en son ne anlattım?
Kıl kuyruk kuşuydu galiba.
Peki söyle bakalım kıl kuyruk kuşu hakkında ne biliyorsun?
Bilmiyorum hocam.
Bak evladım, bak yavrum, kuzum, bak horsun. Bak ileride hayatta atılacaksınız. Seni çevirseler deseler ki söyle bakalım genç adam kıl kuyruk kuş hakkında ne biliyorsun? La apışıp kalmaz mısın?
Kalırım hocam.
Şimdi bu kadar kıl, kıl, kıl kuyruk kuşu bu kadar önemli bir konu olmasa kitaba girer miydi?
Girmezdim.
Şimdi ileride hayata atılacaksınız yavrum evladım. Hani sana sorarlar derler bu adamlar kıl, kıl kuyruk kuş hakkında bir şey bilmiyor. Sana iş vermezler, makam vermezler. Şimdi evladım git arkadaşlarına kalemi kağıdını al yazmaya başla.
Tamam hocam.
Evet çocuklar. Bu niye oyun?
İnsan kimi zaman böyle ayrıntılar denizinde boğulur, kimi zaman da...